Bu kaç senelik kedi bu? O 10 seneyi kesin buldu. Erkek kedi bak. Siyah beyaz. 10 seneyi geçti bile belki. Evdeki kediler 5 senelik oldu. Bu onlardan büyük. Bu 2013 doğumlu olsa 12 senelik oluyor. Daha da eski değildir yani. Ha. Bravo. Yağmur da gitti. Dün yağmurluydu bak açtı. Ha, güzel. Bitkiler de güzel. Kediler de var. Tamam. Atatürkçüler de gelir. Cuma günü, cumartesi hafta sonu açarlar dermişim. Atatürkçüler kim dersen bak bu. Erdek Şubesi. Ha, bravo. Vallahi bu. Öyle mi? Ha. Emekli tayfası şimdi geçsin bakalım. Bravo. Tatilci kalmadı. Günübirlikçi kalmadı. Taksiler boşta duruyor. Fıldır fıldır burası bir ara. Bir iki hafta öncesine kadar. Bu kedi rahat işte gördüğünüz gibi. Demek ki mahallenin şeyi bu. Tohum fabrikası. Tohum bundan geliyor. Tamam. Bunlar bu. Yılların tohumu bundan geliyor. Bunun gibi bir tane daha var. O da anasının yavrusu vardı biliyorsun. Büyüdü o da 3-4 yaşında. O da sokağa indi. Şu an burada yok. Çatı katındaydı o. 2 sene evvel. İki sene çatı katında kaldı. YouTube'da videosu var biliyorsunuz. Bütün 2 yıl boyunca 2020-2021 çocuklar bisiklette. O zaman bunlar ne zaman okula gidiyor? Hayret bir şey ya. Ben de buradakilere şaşıyorum yani. Hep tatil modunda. Buradakiler hayret. Onun için Bandırma'nın da sosyeti çekilmez yani. Çok bilmiş olur. Biz onun için kedilere, kuşlara bakalım. Aynen bravo. Hoppa.
Olay bu. Erdek'ten manzaralar, kediler, kuşlar, bitkiler, son haberler. Bravo. Kuşlar da orada çatı katında gözüküyor. Bak, bravo. Hoppa. Çatının da çatısı var. Onu da ilkbaharda göstereceğim. Oldu mu? Bravo. Olay bu. Gorgeous Skycan. Biz araba kullanmayı bıraktık. Babam bıraktı. Ben bıraktım. Ama arabamız yok diye sanma ki şeyiz, kanadı kırık kuşuz. Bravo. Bizde yok yok. Hamdolsun. Thank you very much. Gorgeous Skycan said that. İyi ya. Bir sene sonra daha iyi konuşup daha da iyi videolar çekeceğiz. Bravo.